Seni tanıyalım.
Hoş bulduk abi. İsmim Ömer.
Şimdi yakında seçimler var. Şurada 40 gün gibi bir gün kaldı.
Evet. Evet.
Hani Adana Büyükşehir Belediyesi'nde aşağı yukarı iki aday yarışacak değil mi?
Evet. Evet.
Hani ben hemen şunu sorayım. Zeydan mı Sözlü mü?
Sözlü abi.
Neden abi?
Neden abi? Çünkü yaptığı hizmetler zaten ortada. Herkesin bence görüyor olması lazım. Zaten sosyal medyalarında da takip etmek lazım aslında bu tür şeyleri. Mesela Devlet Bahçeli Köprüsü yapılıyor biliyorsunuz. Diğer yapılan köprüleri biliyorsunuz. Yani daha farklı şeyler burada, yani daha farklı hizmetler var. Burada ben onları açıklarsam bir roman olur herhalde diyebilirim.
<laughs> Evet.
Yani yapılan hizmetleri herkes görüyor aslında. Yani bir de biz Zeydan Karalar'ın yaptığı bir şey ben açıkçası pek fazla bir şey görmedim. Bir çöpler yeri altına indirildi galiba. Onun dışında pek fazla bir şey göremedim ben.
Güzel, objektif bir kelime. Çöpler indirildi. Köprüleri yaptık. Doğru konuştun.
Yani başka bir şey görmedim ben açıkçası.
Seni tebrik ederse. Bura objektif. Konuşan mikrofon objektif, sansürsüz abi.
Evet.
Kim ne konuşursa onu alıyoruz.
Alın abi, sıkıntı yok.
Sana teşekkür ettik. Sağ ol.
Görüşürüz abi kendine.
Evet arkadaşlar, var mı konuşmak isteyen? Arkadaşlar. Evet. Gençler buyurun. Gelin abi. Evet arkadaşlar. Evet, mikrofonumuz açık. Kameramız açık arkadaşlar. Evet. Bugün güneşli bir gün. Aşağı yukarı. Gel abi.
Merhaba abi.
Sağ ol. Şimdi uzunca bir zamandan beri yağmurlar yağıyordu. Bugün güneşli bir gün değil mi?
Evet abi, güneşin tadını çıkarmak için ben de gezmeye geldim.
Seni tanıyalım.
İsmim Emrullah abi.
Emrullah.
Soyadım Çınar.
Güzel Emrullah Çınar'cığım. Nereden geldik abi?
Evet.
Adanalıyız değil mi?
Abi ben Adana'da yaşıyorum, evet. Akdeniz Üniversitesi'nde kamu yönetimi ve bölümünü okudum. Sonra okul bitince buraya gelmek zorunda kaldım. İşte ailem burada olduğu için.
Evet. Daha önce oy kullandık mı Emrullah?
Şu an daha önce oy kullandım, evet. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi için kullandım.
Evet. Yeni.
Evet, milletvekilleri için de kullandım.
Güzel. O da güzel.
Meclis için de kullandım, evet.
Şimdi yakında yerel seçimler var. İşte ben hemen sorayım. Sözlü mü Zeydan mı?
Sözlü abi tabii ki.
Güzel. <laughs>
Yani ben Cumhur İttifakı'ndan yanayım.
O şekilde.
O şekilde olduğu için
Yani diyelim ki Cumhur İttifakı'nın adayı başka biri olsaydı ona verecektim.
tabii ben parti öncelikli parti kimliğine oy veriyorum abi.
Adaydan ziyade parti.
Kişiden ziyade aynen.
Tamam.
Adayın daha büyük rolü oynadığı için hani makro
Ama şey olsaydı, yani AK Parti'nin bir adayı olsaydı daha mı iyi olurdu? Yoksa MHP isabetli mi davrandı?
abi Cumhur İttifakı öyle isabet etmiş. Biz de buna hani halk olarak Cumhur İttifakı'na oy vereceğiz yani.
Büyükler ne derse okey.
Aynen öyle abi. Onlar daha iyi bilirler.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim abi. İyi günler.
Evet, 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 evet. Evet, mikrofonumuz açık. Hanımlar buyurun. Beyler buyurun. Alalım. Hanımlar buyurun. Evet arkadaşlar. Evet, bir güzel hanımefendi geliyor.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Kameraya bakıyoruz.
Hı hı.
Sizi tanıyalım.
Seçil Değirmen ben. Çukurova ilçesinde oturuyorum. 100. Yıl Mahallesi'nde oturuyorum.
O da güzel Seçim Hanım. Ne yapıyoruz? Ne iş yaparız?
Ben 4 yıllık üniversite mezunuyum. Şu an iş arayışı içerisindeyim.
Zor mu iş aramak?
Beklemedeyim. Evet, zor. Bayağı bir zor.
Ne kadar, yani kaç yıldır iş arıyorsun Seçil Hanım?
2 yıl olacak.
2 yılda uzun bir zaman.
2 yıl olacak bu seneyle birlikte.
Peki ne zaman iş bulursun? Ümidin var mı?
Ümidim var. Şu şekilde ümidim var. Çünkü Adana olarak biraz daha gelişme sağlarsak, daha böyle projeler üretirsek Adana için büyük böyle iş imkanı olabilecek tabii ki de ama iş imkanı, istihdam olabilecek işler olursa bence Adana'da iş olacağını düşünüyorum.
Evet. Ne yaparsak istihdam olur?
Bir kere fabrikaların açılması lazım. Bazı eksikliklerimiz var bu konuda. AVM'lerimizin daha çok çoğaltılması lazım. Bilmiyorum. İş imkanları şimdilik bu kadar. En azından
Evet. Peki seçimlerde iş imkanı daha mı çok oluyor? Hani böyle belediyeler daha çok işçi alıyorlar falan hani oy alabilmek için.
evet. Evet, aynen. O bayağı etkisi oluyor zaten.
Sen yararlanamadın mı ondan?
Ben <laughs>
Torpil mi bulamadın?
torpil bulamadım diyelim, hem de şu an içerisinde yok.
Var mı? Torpil var mı şu an?
Ben sadece ülkemi düşünüyorum. Kendi memleketimi özellikle ağırlık olarak düşünüyorum. Neyin iyi olup olmayacağını da az buçuk tahmin edebiliyorum zaten. Bunu da çok takibi ve araştırması içerisindeyim.
Evet. Çukurova'da kim alır seçimi?
Çukurova'da tabii ki de İzmir gibi olduğu için o ilçemiz CHP her halükarda yine alacaktır.
Yani İzmir'de CHP alacak dedim bu arada, değil mi? <laughs> Öyle oldu.
Evet, kesinlikle CHP alacaktır.
Evet. Şeyde, peki Büyükşehir'de ZEYDAN mı SÖZLÜ mü desem?
Sıkıntı. Büyükşehir'de de çok oy farkının olacağını düşünmüyorum ama yine Cumhur İttifakı'nın alacağını düşünüyorum. Çünkü o daha ağır baskın ve güçlü olduğu için iki parti olaraktan. Bir de bazı asparagas mıdır değil midir bilmiyorum. Bazı duyumlardan dolayı Millet İttifakı alacaksa da bence bu Adana'da alamayacak. Ha, bazı duyduklarımdan dolayı bunlar bende kalsın.
Tamam.
Bunlar bende kalsın. O yüzden alamayacaklarını düşünüyorum. Sırf bu yüzden.
İzleyicilerimizle paylaşmak isteyen bir anın var mı Seçil?
Şu an için yok.
Teşekkür ettik.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Genç alayım seni yanım, gel, gel. Evet, güzel bir arkadaşımız geliyor. Hoş geldin. Seni tanıyalım.
Hoş bulduk. Orhan.
Orhan abi ne yapıyorsun abi?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Ne iş var burada?
Allah iyilik versin. Emekliyim ben. Geziyorum. He.
Oo, tadını çıkarıyorsun.
He.
Güzel. Abi yakında seçim var. ZEYDAN mı SÖZLÜ mü desem?
ZEYDAN.
Niye abi hep SÖZLÜ dediler?
Sözü ne yaptı ya Adana'ya ya? Sözü ne yaptı Adana'ya?
Neyse ben tarafsızım, bir şey demiyorum.
Bir şey yapmadı.
Evet.
Sözü hiçbir şey yapmadı Allah için.
Evet.
Ancak yol yapıyor. Yolu babam da yapar.
Ne yapıyorsun?
Yolu baban da yapar. Baban yolcu mu abi?
Yapar abi.
<laughs> Orhan abi.
Yapar. Açık konuşacak.
Tabii. O da bizim.
Kardeşi Demir
O da bizim değil mi?
Kardeşi Demir sporu bitirdi.
Yapma be.
Tabii ya. Nedir yani? Sen Adana'nın çocuğusun dedik, sana verdik. Bir sürü kişi işsiz, maaş alamıyor. Ben de oradan emekliyim.
Nereden emeklisin abi?
Büyükşehir'den. Memurdum ben.
Büyükşehir'den.
He.
Güzel.
Oradan emekliyim. Yani ne? Amacın ne?
Niye emekli oldun abi? Çalışabilirdin daha.
Beni çıkardı, geldi çıkardı.
Ha, o zaman şöyle mi olur? Yani bir acımız mı var?
Yok, acım yok. Bak benim şeyim MHP.
Yok şimdi olabilir. Hani ciddi sen de MHP'lisin.
Benim şeyim MHP. Tabii ben MHP'liyim.
Ama şimdi Sözlü Bey hani MHP parti ayrımsızlıkla hani belirli bir kadrolaşmaya gitti.
Ama insan bir de sen AK Parti'den niye şeye giriyorsun? İhtiyacın var. İttifaka giriyorsun. Var mı ihtiyacın? Yok.
Demek büyükler öyle uygun görmüş.
Yok büyükler der. Bunda film dönüyor. Ben siyaset iyi bilirim.
O bir taraftan da şimdi Millet İttifakı var. Burada da Cumhur İttifakı var.
Şimdi ben şunun için veriyorum. Ben CHP derim. CHP'yi hiç sevmem. İttifak oldu diye veriyorum. Tek başına gitse verirdim.
Evet.
Aslan gibi oyumu açık verirdim.
Ha diyor ittifak olmasaydı oyum MHP'ydi.
Tabii.
İttifak olduğu için şu an Millet İttifakı'na vereceğim.
Aynen.
Bunu diyorsun.
Aynen. Evet.
Çok enteresan.
Yok. Benim şeyim bu.
Moraller mi bozuldu?
Evet.
Orhan abim be.
Öyle düşünüyorum.
Tamam.
Eğer benim vatanıma, benim milletime, benim şeyime kurşun sıkan babam da olsa Allah belasını versin.
Tamam, o da güzel. Var mı bir iş anımız Orhan abi?
Nasıl abi?
Hani çalıştım diyorsun ya, memurluk yaptım diyorsun, sen işçi de değilsin.
Ben memurdum büyükşehir'de.
Güzel.
Aytaç babam zamanında. Allah Aytaç babayı düşürmesin.
Evet, evet.
Düşürmesin.
Şimdi Aytaç Bey aday olacak falan dediler. Olsaydı Aytaç Bey'e oy verir miydin?
Verirdim. Her türlü arasındadım. Tek tek gezerdim kapı kapı.
Evet.
Çünkü dürüst başkan.
Evet, doğru söylüyor.
Dürüst başkan.
Zaten belediyede de yazıyor. Diyor, önemli olan diyor, yetkiliyken dürüst kalabilmek.
Dürüst başkan. Aynen öyle. Geldi kimseyi çıkarmadı. Garibanın ekmeğini oynamadı. Ama bunlar oynadı.
Sen MHP'lisin. Başkan da MHP'li. Sen niye çıkarsın abi?
Tamam işte. Abi işte anla anla. İşin içinde işler var.
Yapma be.
İşin içinde işler var.
Evet.
Ben 15 yıl çalıştım. Geldiler tık çıkardılar.
Sağlık olsun abi.
Ha abi.
Emeklinin tadını çıkar.
Ha, çok şükür emekli oldum. Darısı olmayanlar olsun inşallah.
Tamam, teşekkür ettim.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Şöyle gel. Hemen aynı şöyle.
Merhaba.
Yanımdan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni tanıyalım.
Enver Çelik.
Nereliyiz abi?
Yumurtalık, Adana Yumurtalık.
Bura güzel değil mi?
Evet.
Yumurtalık nasıl bir yer abi?
10 numara bir yer. Turizm cenneti.
Turizm yönünden değil mi?
Hı hı.
Belediyemiz var orada.
Evet.
Türkeş Filik Bey.
Türkeşfilik aynı zamanda.
Evet. Nasıl? Hizmetler nasıl abi?
10 numara. Bir sıkıntımız yok Allah'a çok şükür.
O da güzel. Var mı orada yerimiz, evimiz falan?
Yok var tabii canım.
İkamet ediyoruz.
Yani. Hem burada var hem orada var.
Evet, şimdi burada seçimler var.
Evet.
Aşağı yukarı 40 gün sonra işte ZEYDAN mı Sözlü mü diyeceğiz.
Tamam. Tabii ki sözlü abi.
Evet.
Büyük bir farkla, büyük bir...
Şimdi sen daha önce tabii Ceyhan yumurtalık olduğu için Sözlü Bey'i de tanıyorsun.
Şimdi kardeşim bak ben buranın yerlisiyim. Yani bu şimdi açık açık şimdi herkes belirlesin bilsin ki yani. Burada ben Sözlü'yü veyahut da Cumhur İttifakı'nı yıkacak kim korsa korsun. Yıkacak hiçbir adamı tanımıyorum ben. Açık ve net konuşalım. Ya burası
Yıkımdan bahsediyor. Yıkımdan hep yapıcı olalım. Boş ver.
hayır şimdi bak yıkım derken şöyle bir sistem var şimdi.
<laughs> Tamam.
Burada geçen sene seçime baktığın zaman MHP birinci parti, ikinci AK Parti, üçüncü CHP.
Evet.
Şimdi biz bunu ikisi ittifak yaptılar. Tek parti sözlüğü çıktı.
Matematiksel olarak zaten bir istiyorsun.
Ben matematiğe bakarım. Ben kitaba bakarım. Yani Salgara'ya görüşe göre buna hizmet etmeye gerek yok artık. Yani ben %1 milyon bile şans vermiyorum Zeydan'a.
Tamam şunu sorayım. Şimdi sen yumurtalık dedin. Yumurtalık 10 numara dedin. Yumurtalık ne hizmetler aldı Büyükşehir'den?
Abi şöyle bir şey var. Önceki biliyorsun ki Sayın Sözlümüzün Cumhurbaşkanı'na bazı tersliklerinden dolayı haliyle buraya hizmet biraz kısıtlandı. Ama şu an o sorunlardan kalktığı için iltifak oldu.
Gel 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 gel. Şimdi sen şeyden diyorsun. Şimdi daha önce Sözlü Bey'in ilk seçildiği yıllarda bir sürtüşme oldu.
Evet. Ya oldu şimdi yeri geliyor.
Ne oldu abi?
Baba oğulla da sürtüşme yapıyor. Ama bu arada ne oluyor? Amca yeğen araya, amca dede araya giriyor. Bu barış aynı şekilde bu şekilde oldu. Şu an Cumhurbaşkanımızın iddia ediyorum özellikle diyor ki ben Adana'yı ne istiyorum? Adana Türkiye'nin göz bebeği, cenneti bir yer.
Doğru. Doğru.
Açık konuşalım. Burada Hüseyin Sözlü siz alana atmayın arkadaşım. Bugün bir savaş olsa şurada Suriye'den Hüseyin Sözlü yürüdüğü zaman 20 bin kişiyle yürüyor. Bunu herkes bilsin.
Anladım.
ZEYDAN yürüsünün arkasında 30 kişiyle yürümez. Hodri meydan diyorum ben. Bak bugün 15 Temmuz gibi bir günde milletin ve birliğimizin bekası için Hüseyin Sözlü gitti meydanlarda Adana İl Başkanı'yla beraber meydana çıktı.
AK Parti Başkanı evet.
Yani şimdi bunlar millet bilmiyor mu kardeşim?
Evet.
Peki ZEYDAN Bey neredeydi burada? Nerelerdeydi? Kılıçdaroğlu gibi o da kahvesini mi içiyordu? Biz bu vatanı kolay kazanmadık. Kusura bakmayın kimse bu vatanı kendini bilmezlere teslim etmez.
Evet. Sen eskilere gittin. Tabii ki vatan savunması ile ilgili.
Ya ben sana özümü konuşuyorum. Yani ben sana doğruyu konuşuyorum.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Durum bu. Benim Yumurtalık'ta iltifak oldu. Ben de şu an AK Parti'den meclis üyesi aday adayım Yumurtalık'ta. Sayın liderimiz Cumhurbaşkanımız dedi ki iltifak oldu. Türkeş Bey'i gösterdi. Başım gözüm üstünde. Benim de arkamda yürüdüğüm zaman 800 küsür 9 oyla yürüyen bir insanım ben. Olduğum gibi sözünün arkasındayız.
Evet.
Cumhur İttifakı'nın arkasındayız.
O da güzel. Ne iş yapıyoruz abi?
Abim Karataş'ta petrol var. Aynı zamanda Yumurtalık'ta çiftçilikle uğraşıyoruz. İş makinesi var.
Karataş'ta petrolünüz var.
Evet.
Orada güzel. Tamam. Yani güzel abi. Hayırlısı olsun.
Ya insanlara ekmek vermeyi seviyoruz biz.
Evet, evet. Evet gel bayım sen de alayım.
Biz insanlara ekmek vermeyi. Tamam.
Sen de alayım. Teşekkür ettim.
Hadi kolay gelsin.
Hürmetler.
Sağ olun.
İnşallah sen de sıraya koyarlar abi.
Ne o?
Evet. Açalım. Evet siz tanıyalım.
Halil Kaymaz.
Halil Bey kameramız orada abi.
Evet.
Halil abi yakında seçim var. Arkadaşlara soruyoruz. Sözlü mü ZEYDAN mı diyoruz.
Ben farklı bir şey diyorum.
Söyle abi.
Avukat Hatice Nesrin Kılıçay diyorum.
O da güzel abi.
Evet, Büyükşehir Belediye Başkanı, Vatan Partisi'nin adayı, onu destekliyorum.
Ha o şekilde.
Evet.
Tamam yani siz destekleyeceğiz. Ha, biz hangisi kazanır anlamında diyordun.
Ben hayır, Nesrin kazanır.
Kazanır.
Evet.
Sen verdiğin için kazanacak.
Evet.
O da güzel abi.
O da güzel.
Peki şey ne? Sen herhalde yakından ilgilisin partiyle.
Evet.
Peki projelerimiz ne? Avukat Hanım'ın projeleri ne?
İnsancıl kent, yeşil kent, temiz hava, temiz su. Üreten kent, rantçı değil, üreten. Bu esas Evet, Vatan Partisi'nin
Vatan Partisi'nin Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayını dinliyoruz değil mi? Güzel.
adayı Nesrin Kılıçay.
Onu dinliyoruz işte.
Evet, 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 evet.
Nesrin Hanım'ın siz sözcüsü gibi konuşuyorsunuz ya vaatlerinden. Hani bu da az önce dedi işte sözlü şunu yaptı, o dedi ZEYDAN bunu yaptı falan diye.
Ranta değil, üreten, üretimden yana bir kent.
Kim rant yaptı abi?
Bugüne kadar AKP'nin belediye başkanları da, MHP'nin de, CHP'nin de tüm belediye başkanları rant için yaptılar. Bakın şehrin somut bir örnek.
Bir de somut bir örnek versek.
Tarım alanlarını hepten imara açtılar. Bakın, rant yaratmak için. Hastanelerin, postaneler neyse onların yanında büyük dev AVM'ler yaptılar. Oralarda rant yarattılar.
Evet.
Bir katlı binaları beş katlı bina yaptılar. İşte İstanbul'da da bir örneği oldu. 5 katlı bina 8 kat çıktı ve 23 kişi hayatını kaybetti. Biz onlar istemiyoruz.
Ben sana şunu söyleyeyim.
Evet.
Bir gün bir belediye başkanının odasında oturuyoruz. Dedim ki başkan uzağa gitmene gerek yok.
Evet.
Pencereni aç dedim. Şu karşıdaki binaların hepsi kaçak dedim.
Evet. Evet. Evet.
Başkan da yok diyemedi.
Yok diyemezler.
Yani şimdi şurada gördüğümüz binaların çoğu da kaçaktır. Neden kaçak yapı?
Ama
Kaçak yapıdan kim nemalanıyor? Onu da ayrıca bir gün bir programda konuşacağız.
tamam, olur. Olur.
Teşekkür ettim. Sağ ol.
Ben teşekkür ettim.
Sağ ol.
Saygılar.
Sağ ol. Evet arkadaşlar kameramız açık.
Söyle abi.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Buyur. Ne diyeceğiz?
Abi yakında seçim var.
Evet.
Şimdi sözlü mü ZEYDAN mı diyoruz? Ne dersin?
Nasıl?
Hani sözlü mü kazanır, ZEYDAN mı kazanır?
Bence ZEYDAN kazanır.
ZEYDAN mı kazanır? Neden abi?
Hizmetinden dolayı, neyinden dolayı? Halk tanışıyor, evet onu.
Öyle mi? Neler yaptı ZEYDAN Bey? Onu anlatırsan.
Ya bu şimdi onları sıralamak bana düşmez. Yani var, halkın içinde, gözünde, gönlünde kör değil. Bir şeyler bilmiyor. Tercihini o yandan koymuşlar. Sen de onu sordun, ben de o yönden diyorum.
Teşekkür ettim. Sağ ol. Sağ ol canım.
Tamam baba.
Hayırlı işler. Evet kameramız açık. Şu kameraya bak. Evet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet ne iş yapıyoruz?
Ben mi okuyorum?
Güzel. Neredeyiz?
Sabancı meslek.
Lisesi.
Evet.
Ama güzel. Hedefimiz ne?
Öğretmen olmak.
Kaçıncı sınıfı şu an?
Ben mi? 9'luk.
Güzel. Ya okul bitmek üzere aşağı yukarı değil mi?
Aynen.
Evet güzel. 9 dedim ama 9'da ben 12. sınıf okuyacaksın.
Aynen.
Değil mi? Öğretmenliği de istiyorsun.
Aynen.
Oy kullanabiliyor muyuz?
Daha kullanamıyorum ama kullanırsam da oyum yani bilmiyorum kime vereceğim.
Söyle buyur. Hani Zeydan mı Hüseyin Bey mi diyoruz sözü.
Ha, Zeydan Bey'e vereceğim.
Değil mi? O şekilde kullanırsan.
Aynen.
Bir dahaki seçime inşallah.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Evet. Hizmetler nasıl? Belediyecilik, şehircilik, otobüsler,
Ya
kaldırımlar, yollar, parklar.
aynen. Bazıları kötü ama yine de iyi.
Yine de idare ediyoruz ya.
Aynen.
Teşekkür ettik.
Önemli değil.
Sağ ol. Evet, kameramız açık.
Yok yok.
Buranın aşağı yukarı idare amiri değil mi? Halk otobüslerinin.
Yok lan, ne değnekçiyim lan ben.
Abi tamam, o da güzel bir sözcük.
Yok yok abi yok. Çekme çekme, yok yok.
Değnekçilik de güzel bir şey.
Ya çekme çekme, kapat.
Yok, o çekmiyor zaten. O çekmez. Şey diyeceğim. Az önce Dünya Sakatlar Derneği Başkanı Halis Kasap Bey ile konuştuk. İşte engellilerde de otobüse binerken dedi hükümet belediyeye engelli başına veya serbest biniş kartı başına 1000 lira gönderiyor. Onlar da otobüslere dağıtıyor dediler. Otobüsler bedava bindirmiyor. Bunlar bilgi eksikliğinden.
Aynen, ben de şimdi onu sana izah edeyim.
Buyur abi.
Şimdi çekebilin.
Tamam abi.
Devlet engellilere para vermiyor. Devlet yani bize para göndermiyor. Sadece 65 yaşı olanlara araba başı 1000 lira para gönderiyor. C plakası olanlara araba başı 1000 lira aylık gönderiyor. Engellilerle alakası yok. Sadece 65 yaşı üzeri olanlardan biz o parayı alıyoruz.
Veya şöyle. Şimdi serbest biniş kartı için 1000 lira.
Serbest kartı bak karıştırmayın. Hayır. Serbest kart ayrı, bakın dinleyin. Emekliliğin serbest kartı ayrıdır. Engelli kartı ayrıdır.
Şimdi
65 kartı olan biz bedava çekiyoruz.
sayın arkadaşım şunu demek istiyorum.
65'likler.
Şimdi serbest kartımız var. Serbest biniş kartımız var.
Tamam.
Diyelim ki öyle şikayetler geliyor. Şimdi otobüsler bindirirken zorluk çıkarıyorlar.
Şimdi bak serbest kartlar şu anda bizim bakın en azından 9 tane serbest kartımız var.
Veya ne abi onlar?
Basını var, gazisi var, sakadı var. Ondan sonra sakadın yanında şeyi var, refakatçısı var.
Refakatçısı.
Ondan sonra polisi var. Polise satı almıyoruz. Yani bunun gibi daha bir sürü var. Biz sadece devletten bir de şeyden maliye var. Maliyenin parası devlete yatıyor ayrı o. Ayrı yani maliyenin parası yatıyor. Ama sadece biz otobüsçüler olarak sadece biz emeklilerden para alıyoruz. Emeklilerden alıyoruz. Sadece 1000 lira araba başı.
Evet.
Aylık. Başka.
Yetmiyor mu abi?
Abi gel ben sana şimdi şuradan şu arabanın şeyini okuyayım. Beleş binen yani serbest kartla binen düğmesine basalım, kaç tane olduğunu gözünden gör. Şu anda saatimiz kaç? Saat 3'e 20 var. Gelin bakalım eğer 30 taneden aşağı her arabada varsa ben bıyıklarımı keseceğim.
Evet.
Araba başı 2 liradan hesap et.
Sıkıntı mı oluyor abi?
Ya sıkıntı fazlasıyla var.
Evet.
Sıkıntı fazla. Günlük bu 65'liklere günde 2000 iş yapsınlar. Ondan sonra öbürlerine 2000 iş yapsınlar. Şu parkta oturan bir tane emekli bulamaz.
Evet.
Peki 1 lira de ben senden 3. binişe 1000 lira para alacağım da bir tanesi gelmez çarşıya.
Ha ilk biniş, ikinci, üçüncü biniş gibi ayırsalar diyorsun değil mi?
Ayırsınlar, 3. binişe para alsınlar. Vallahi bir tane emekli bulamazsın burada.
Evden çıkmaz.
Çıkmaz abi, evden kovuyorlar ya. Özel sipariş. Ben gel göstereyim sana, günlük 4 sefer buradan binen 5 lira binen adam göstereyim.
O zaman şöyle yapalım abi. Şimdi emekliler dışarı çıksın, hani esnaf kazansın diye.
Abi alakası yok bunun.
O zaman esnaflardan biraz katkı mı alalım?
Abicim bakın emekliye biz bir şey demiyoruz.
Bak onu yakma, yakma gel sana alalım.
Yapma yapma.
Seni de alalım.
Yok bak dur. Emeklinin zaten biz parasını 1000 lira alıyoruz ya.
Evet.
Biz ondan sıkıntı yok.
Evet.
Ama günde 2000 iş olsun biz para da istemiyoruz.
Anladım.
Bak günde 2000 iş olsun kimse para...
Sınırlansın diyorsun. Bir gelsin gitsin.
Sınırlansın abi. Gitsin yani. Başka yok abi. Gel ben sana kart, bir tane kart bulayım şuradan. Bul bir tane 65'lik. Oku diyeyim günde, bugün kaç tane bindiğini ben sana çıkartayım. Hemen 153'ten de çıkartırım kaç tane bindiğini.
Evet.
Ha bul bir tane bana.
Evet.
65'lik bir tane kart bul abi.
Evet. Evet.
Ben sana kaç tane bindiğini hemen çıkarttırayım.
Evet.
Hiç uzağa gerek yok.
Peki ne yaparız?
Kartlar burada. Abi çözüm abi çözüm.
Çözüm ne abi? Çözümün.
İnsanlar vicdanın eline koyacak. O kadar basit. Yok. Benim babam 85 yaşında. Bak benim babam 85 yaşında. Kart alayım babam, oğlum baba dedim. Ne kart oğlum dedi. Benim ne gereği var dedi ya. Benim param var dedi, binerim dedi ya.
Parası olmayanlar ne yapsın?
Abi hangisinin parası yok?
Aydın abi ya.
Hangi kişinin parası yok? Yapmayın gözünüzü seveyim.
Evet tamam. Teşekkür ettim. Evet. Evet kameramız açık. Ali mi? Ya muhtar gibi duruyorsun ya. Gel ya. Dayım seni tanıyalım gel.
Sağ ol, teşekkür. Sağ ol. Sağ ol, teşekkür, sağ ol.
Dayı konuşacağız.
Ben Siirt,
Memleket nere? O da güzel. Adana'da mı oturuyoruz?
Adana'da oturuyorum.
Yakında seçim var. Kim kazanır seçimi?
Vallahi bellisiz ya, bu sefer biraz tehlikeli yani şimdi. AK Parti'de güçlü, Adana'da mı Türkiye'de mi diyor.
Adana'da, Türkiye'de hiç fark etmez.
Adana'da ben diyorum herhalde bu sefer CHP kazanır.
He. Niye dayı?
Öyle gözüküyor yani, bilmiyorum yani.
Değil mi? Gelen konjonktör o şekilde diyorsun.
Öyle görüyorum. Millete kime söylüyorum, çevremde söylüyorum.
Belediyede mesela şimdi ikisi de belediye başkanı. Biri Seyhan Belediye Başkanı, biri Büyükşehir Belediye Başkanı. Hizmetler yaptılar.
Vallahi ben tahmin etsem yanlış olmayayım, bu sefer öyle gözüküyor yani.
ZEYDAN Bey diyorsun alır.
Tabii tabii bu sefer öyle gözüküyor yani, ZEYDAN güçlü bu sefer yani.
Evet. Peki Türkiye'de kim alır?
Çevrede öyle.
Yani genelde kim oyunu yükseltir?
Vallahi İstanbul, biz biliyoruz İstanbul'da var, geçen gün İstanbul'daydım da İstanbul'da da biraz bu sefer diyeceğim ama İstanbul alır AK Parti. Ankara'da biraz şey tahminen yani siyasetin içine bilmemiz lazım da biz siyasetçi de en kısa zamanda da en kısa İstanbul alır, Ankara belki güç biraz kaybedebilir.
Ankara'da diyorsun sıkıntı olsa da İstanbul'u alır. Tamam. Dayım ben.
Vallahi böyle mi? <laughs> Ne abi sağ ol, sen de sağ ol.
Türkiye'yi konuştuk senden. Teşekkür ettik. Sağ ol. Sağ ol.
Ne demek ya, ne demek ki hepimiz vatandaştır, hepimiz insandır.
Sağ ol. Evet. Evet.
Yani biraz düşünmemiz lazım yani hakikaten yani varlık var ama yoksul insan çekiyor yani biraz çekiyor, doğru söylüyorum.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Ama var gene çok şükür yani gene varlık var.
Evet.
Ama millet bazı insanlar yoksul çekiyor. Emekliyim. Ya emekli 1 milyar 500, 1 milyar 400 şu anda kiracı olsam ne olurdu?
Değil mi?
Vallahi geçim olmazdı.
Sen kaç kardeştin dayı?
Geçim olmazdı. Ben 4 kardeşim ama elini öperse 6 tane oğlum var benim. Bir Avrupa'da, bir İsviçre'de, bir burada İstanbul'da.
Maşallah değil mi?
Yani buna şey biraz hakikaten yani zor zor. Hani biz bu varlığın içindedir ama bazı insanlara bakın senin gibi emekli adam.
Evet.
Yani geçim yapıyor. Kiracıdır 800 bine, 700 bine, ben emlakçıyım yani şu anda en kısa zamanda da.
Evet. Evet.
Para kazandıramıyor.
Mehmet abi gel Mehmet abi. Evet. Sağ ol.
Ne TV'dir bu? <laughs> Gün.
Evet, Gün TV'deyiz. Evet. Sevgili izleyicilerimiz, bir konuşan mikrofon programı daha burada sona erken bir başka programda buluşmak dilek ve temennisiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.